Ah Dersim, içimdeki acıyı ve öfkeyi nasıl dindirebilirim? Hala kanayan bu yaramı nasıl iyileştirebilirim? Künyesini yüreğime gömen deryalaşmış bu ağıdı tarihe nasıl emzirebilirim ki dilimde dile gelmiş olsun? Kendi dilinde dile getirilmeyen bu acının dizeleri hangi tarihe sığabilir? Hangi kitabın sayfalarına taşınabilir?
Sevdiğim esrarım, nur cemalim. Sevdiğim esrarım, nur cemalim. Görü meftun olan olan aşıklara sor, aşıklara sor. Kıymeti haleyi, vecni visali, canını veren veren sadıklara sor, sadıklara sor. Benim efendim, benim sultanım.
Geleceğin göz bebeğinde ışık tayfı olan kahramanlarımızın sırrı bu geride kalanlara bir çığlık bıraktılar. Payıma niye böylesine kavurucu bir ateş düştü? Ah Dersim! Dağı taşı, yeri göğü, suyu, bitkisi dile gelse de beni bu ızdıraptan çekip alsa. Lal olmuş halimle seni nasıl anlatabilirim?
Zülfünün zinciri yar yar divanelerden. Zülfünün zinciri yar yar divanelerden. Leblerinin zevki zevki mestanelerden, mestanelerden. Şemir ruhsarinin yar yar pervanelerden. Ateşin zincirinle yanıklara sor, yanıklara sor. Benim efendim, benim sultanım, dost dost.
Senin acın diğer dillere sığacak kadar derin değil mi? Yürekleri titretecek sesi, rüzgara eşlik edecek yaprağı, taştan taşa çarpan suyun tanelerini konuk edecek yeri bilebilsem, suskun kalır mıydım bunca zaman?
Gedayı var eden bu mümkünatı, gedayı var eden bu mümkünatı, kimdir iha eden elül mehmati, elül mehmati.
Var eden bu mümkünatı
Hızır'a sormadan ebu hayatı, aşkı mehinuş eden aşıklara sor, aşıklara sor.
Hızır'a sormadan
Aşkı mehinuş eden aşıklara sor, benim efendim, benim sultanım dost, dost, dost ya Hızır.
aşıklar Gel otur şuraya. Görmeyi, duymayı ve anlamayı sağlayan ne varsa bir sofra gibi sun ki yaram kabuk bağlasın. Yüreğimde sızlayan bu çığlık kutsallığını kaybetmiş tarihe masal, insana hikaye, kitaba satır olmasın.